Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Şimdi tavukları yemlemeyi unutmuşum. Yem de bitti. Böyle mısır filake veriyorum. Durun birazdan ön kameraya çevireceğim. Hayvanlar acıkmış bayağı. Gel. Yani bu canlı hayvan işi böyle. Bugün çarşıda biraz işlerim vardı. Yani fazla ilgilenemedim. Yem de alamadım. Arpa falan. O yüzden dolayı artık ineklerin mısır filakesinden döküyorum arkadaşlar. Yerler inşallah. Yemezlerse de yapacak bir şey yok. Yumurtalarımızı toplayalım artık. Acıkmışlar, ne yapalım? Bu da bir çözüm yoludur. Yani ekmek falan verdim ama canlı hayvana bakıyorsanız bir şeyler yapmak zorundasınız. Arkadaşlar şimdi ön kameraya bir geçeyim. Çok da terledim. Havada bunaltıcı bayağı. Allah'a emanet olun. Şöyle mısır filaki attık ama yerde de bir tane yumurta var. Yer mi yemez mi? Hadi kızım hadi. Çık bana çık. Oo yumurta. Şunu şöyle alalım da. Hatta şunları da ineklere vereyim. Fazla yemiyorlar gibi. Aslında döksem mi dökmesem mi bir şeyim yok. Bugün böyle bir baş ağrım var. Böyle yumurtalarımız da maşallah güzel. <laughs> İşte böyle ekmek, mısır şeyi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Öyle öyle yumurta alıyoruz. Neyse bunlar bunu yiyor gibi. Bak. Bunlar da beni bekliyor ver diye de. Bu ne kızım? Ne oldu? Ne oldu? Sen de mi acıktın? Arkadaşlar ben bunların hiç doyduğunu görmedim ki zaten. Yani hiç doymuyorlar. Yumurtaları buna toplasam bunlar gidene kadar hepsini kırar. Dur oğlum, dövüşmeyin lan, dövüşmeyin. En iyisi ben bunlara vereyim. Böyle şunu bunu böyle doldurayım. Alın Allah belanı diyor bir tane video var. Allah belanızı versin diyor da. Bebeklerin üstüne tepsi atıyor. Çekil kızım. Yumurtalarımızı alalım. Hiç dışarıya falan baktıkları yok arkadaşlar. Bunları günlük ilgilenmemiz lazım. Yani ilgilenmemiz lazım derken ilgilenmem lazım. İlgi olmazsa hiçbir şey olmuyor. Köyde olduğum için arkadaşlar ben bu yumurtaları hani biriktiriyorum. Bizim buraya bir ekmekçi geliyor. Hani 4 kilometre ama bizim bu kapıya kadar bir ekmekçimiz geliyor. Ben ekmekçiye yumurtaları veriyorum. Takas usulü ekmek alıyorum. Yani tanesini 4 liradan köy yumurtası olarak satıyorum arkadaşlar. Arpam vardı, tarladan aldım. Arpam bitince dışarıdan almaya başladım. Şimdi de hiç kalmamış. Baktım verecek de bir şey yoktu.
Böyle artık hayvanların şeyinden, ineklerin mısır plakesinden verdik. Onlar da bayağı bir acıkmış. Hatta ölmüş acından. Yani ve o derece olmuşlar. Yarın hemen almak lazım. Şöyle yapalım, yumurtalarımızı alalım. Çık kızım. Yok ben horoz değilim. Git kızım hadi. Ne oldu babam? Bak saldırma, tamam mı? Kapıyı açacağım. Bak saldırma, herkese bir şey yok. Yumurta var. Çık. Yumurta var bunda, çık. Hayır yumurta var. Gider misin lütfen? Hayır. <laughs> Bunlar da acıktı arkadaşlar. Sürekli arkadaşlar diyorum kardeşlerim, işte böyle. Şu hayvanın biraz gerilemeye başladı. Yani ilk aldığımda böyle değildi. Yeme problemleri oldu. Tırnağında problemler var. Onunla alakalı ne yaptım? Hemen bugün veterinerden bir şeyler aldım. Suyu açık unuttum. Bu suyu da açmış. Yok bunda bir şey yok. Yok kızım. Yok kızım. Suyu da açık unuttuk. Vallahi ıslarım seni bak. Gelme. Yumurtaları kıracak ya. Kızım ekmek alıyor diyeyim sana. Ekmek ekmek. Ekmek alıyor ekmek. Git hadi. Git vallahi ıslarım. Memelerini bir yıkayın. Ha. Ne oldu? Gel hadi gel. Gel. Suyu sevmiyor arkadaşlar bunlar ama yağmur yağınca da altında dikeliyorlar. Öyle de bir hayvanlar. Yarın şu girişe inşallah bir beton. Bak. Deli ya. Deli misin kızım sen? Dur dur. Bana bak, bana vurma. Git, hayır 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 hayır. Hayır. Hayvanlar acıktı fazlasıyla. Gerçi saatleri de gelmedi. Beni görünce saatlerinin geldiklerini düşünüyorlar hani. Yanlarına çıkınca yemek yiyecekleri saatin geldiğini düşünüyorlar böyle. Peşimden ayrılmıyor. Hele de şu. Şu var ya şu. Şu beni görsün. Hepsini suçluyor, bir şeyler ediyor. Tabii biz de onu seviyoruz. Akşamları bakımını yapıyoruz, tarıyoruz. O şekilde. Şu yumurtalarımı koyayım arkadaşlar. İşte bunların günlük rutin işlemleri oluyor. Şimdi bu altını inşallah yarın yapacağız buralarla. İşte önlerine samanını, yemini, küspesini koyacağız. Şimdi videoyu durdurayım. Şu aldığım malzemelerden bakalım küspenin içerisine. Adam dedi ki birer kaşık koy. Hani o iştah arttırır. İsmiyle falan ben size onları da söyleyeyim. Birazdan geleyim, şu yumurtalarını da yerine koyayım arkadaşlar. Şimdi kafa kamerası falan lazım bana. Böyle olmuyor da yapacak bir şey yok artık. Biraz idare edin. Arkadaşlar şöyle bir ürün. Bundan bir yemek kaşığı. Şunlar benim ilaçlar da hayvanların. Şunu düveye aldım. Bu jel arkadaşlar. Hani inekler tabii bunu çabuk bitirir de. Yani düveye bunu verdiğimiz zaman biraz daha serpilir. Güzel olur. Jel kıvamında. Bu nasıl söyleyeyim size, tuz gibi düşünün. Hani yalama tuzu gibi düşünün. Şunlar İlaçlar. Bir ineğin memesinden kan geliyor arkadaşlar. O kanı kesmek için 3 ayrı ilaç var. Bunları size tabii yeniden video çekerim. Şimdi böyle ayaküstü olmaz da şöyle söyleyeyim. Şundan 3 tane var. 3 gün bunu kanayan memeye sıkıyoruz. Sıktıktan sonra işte o memeyi ayrı sağmak lazım. Ayrıca antibiyotiği falan var. Onları damardan vurmak lazım arkadaşlar. Şunu ben de merak ediyorum. Yani bu olay mesela küspe biraz kokuyor. Koktuğu için hayvanlar tereddüt ediyor. Şimdi bunu vereceğim. Verdikten sonra bakalım nasıl bir yeme sistemi oluyor. Üstünde bayağı bir ne yazıyor bir şeyler de magnezyum, potasyum, vitamin, ıvır zıvır, vıttırı cittiri bir şeyler işte. Yerse bakacağız, yemezse tavuklara veririz. <laughs> Şimdi bunu kestim arkadaşlar. İçinden böyle harbi çok güzel kokan. <laughs> Benim bile yesim geldi. Abi müthiş kokuyor ya. Böyle <laughs> diye ya, aşkım ne yiyorsun meyve tabağı. <laughs> Da soğan ekmek yiyor. O hesap. Şimdi arkadaşlar burada kalan küspeler oluyor. Bu kalan küspeleri bu hayvanlar çok böyle hani yemiyor artık. Ben biraz fazla veriyorum. Fazla verdiğim için kalıyor. Şimdi bu kalan küspeleri inşallah bunun sayesinde yiyeceklerime bakacağız. Gerçi fazla bir şey de kalmamış ama bunun üstüne ben biraz daha getireyim. Biraz daha etkisi oluyor mu olmuyor mu? Karıştırıp bakmak lazım. Ben şimdi fazla verip şey yapmak istemiyorum. Veteriner dedi ki bir kaşık. Bir hayvana bir kaşık ne olur? Ben de bir kaşığı ben yesem benim bile <laughs> yani şeyim olmaz. Şimdi bunlara bir küspe getirelim. Sonra yeniden devam edelim. <clears throat> Böyle bir tuz aldık arkadaşlar hayvanlara. Açmak lazım. Nereden sevdim o zalimi? Nereden sevdim o haini? Acaba açmıyoruz mu, böyle mi veriyoruz? Açılsana be. Zalimi. Açarız. Babacığım şunu bir açalım. Bence açılıyor yani bu. Bu açılmadan olmaz değil mi? İlla ki diyorsunuz yani değil mi? Dökülüyor yani falan da. Acaba dökülmesin diye mi şey yaptım? Hani paket.
Bıçağımı kıracak ya. Benim kesinlikle bir kafa kamera alması. Kafa, konuşamadım da bak. Kafa kamerası almam lazım değil mi arkadaşlar? Yani böyle olmuyor bir taraftan. Telefonu tutup bir taraftan. Şimdi şunu şuraya atayım. Yalarsa yalar. Yalamazsa yapacak bir şey yok. Şimdi bir bakalım o. Onlardan aldık. Şöyle bir jel aldık. Onu söylemiştim herhalde. Kafam karışıyor sürekli. Bu değişik bir şey bu. Puding gibi bir şey ya. Bakalım deneyeceğiz. Yani arkadaşlar sadece boş küspe mesela sılaj vermeden boş küspeyi acaba iştahlı bir şekilde yiyecekler mi? Benim amacım o. Bakalım. Bakalım ne olacak, sonuçlarını göreceğiz arkadaşlar. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Allah'a emanet olun. Akşam tekrar bunları yerken ben size video çekerim. Allah'a emanetsiniz dostlarım. Evet arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhabalar. Ya artık şeye geçtik. Ya şurayı bir yapamadım. Bu işler hep adam istiyor. Hep sürekli çalışma istiyor. Şimdi önlerine şöyle tuz aldım bugün. Hani tuzları vardı, bitmiş biraz. Şimdi bunları yeni aldık. Bakalım. Ayrıyetten bayağı bir şey verdik. Bu attığım toz işe yarayacak mı? Bakacağız arkadaşlar. Gayet güzel yiyorlar şimdilik. Tabi üstünde yem, mısır flake. İşte altında sılaj mılaj bir şeyler var. Şimdi şu ineğin yerine bunu vereceğiz gibi duruyor yani. Bu bana göre biraz şey kaldı ya. Bunun sütü, bu buzalacı. Aslında bu buzalacı değildi arkadaşlar da sonradan buzalacıymış bu hayvan. 4 aylık falan. Onu da sonradan öğrendik. Bak bu da çok nazlı. Kızım. Kızım. Güzel kızım. Milkam bu benim, Milkam. Ye kızım ye. Ye kızım ye. Ye kızım. Ye. Ye babam ye. İşte insanoğlu böyle bir tonluk danaları tutup kuyruğundan çekebiliyor. Kızım. Yani her şeyi yapmış bu insanoğlu var ya. Şurada gel bakayım şunu yala. Neymiş o, bir yala bakayım. Korkma. Yala bakayım kızım. Ayağını falan basan da. Boyun yetişiyor mu? Şuraya koy. Gel. Şuna iyi mi? Bir bak bakayım. Evet. İnsanoğlu bir tonluk iki tonluk danaları tutuyor çekiyor değil mi? Mevlam onlara boyun eğdirmiş yani, bunlara boyun eğdirmiş. Yoksa şunlara bizim gücümüz asla yetmez. Bunlar var ya beni görmesin bu <laughs> yemi yemez. Gel kızım. Gel kızım.
Artık öyle içinden çıkmıyorum ki arkadaşlar. Hani sabah akşam sürekli hani sesimi duyuyorlar, tarıyorum, sürekli bir şeyler yapıyorum, sürekli ilgileniyorum. Bir de hani hayvanlara ben asla vurma taraftarı değilim. Yani tabii arada oluyor ufaktan. Ama la havle çekiyoruz. Bunlar güzelce yesin arkadaşlar. Şu ineğimizin memesinde bir problem var. Kan geliyor. Şu da 4 memesini birden sütünü bırakıyor. Bu 3 öğün sağıyorum ben bunları. Yani öğlen de sağıyorum arkadaşlar biraz. Dediğim gibi şunu değiştireceğiz. Ortadakini. Diğerlerim damızlık. 300 lira verseler de satmam zaten. Çünkü hayvanlarımın sütü de maşallah. Mazlumluğu da kendilerine o kadar şey ki. Kızım. Babam ne oldu? Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Sev diyor beni, sev diyor, sev diyor. Beni sev diyor. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Aslanım benim. Şimdi bir hayvan pazarlığımız var. O tarafa gidiyoruz. Onun videosunu ayrı yaparım herhalde. Arkadaşlar orada birkaç düve varmış. Onları da almayı düşünüyorum. Bir bakalım eğer iyi ise bu tarafı da onlarla doldururuz inşallah. Allah'a emanet olun. Hepinize görüşmek dileğiyle. Bizim fakirhaneden bugün de hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı izlemeler. Şöyle arada bir de şey yaparsanız, abone falan olursanız yani daha güzel olur. Hepsini bağladım değil mi? Unutkanlık falan oluyor. Ben de gitgide başladı artık, yaşlanıyoruz herhalde. Vitaminlerimiz eksik. Gel kızım, gel kızım, gel kızım. Gel kızım. Ne oldu? Ne oldu? Acıktın değil mi? Acıktın değil mi? Acıktın değil mi? Acıktın değil mi sen? Sen acıktın. <laughs>